Farklı usullerde günümüzde farklı farklı yorumlar getirilerek şu anda değiştirilerek farklı tekniklerle yenilendi.
Değiştiriliyor biraz.
Daha farklı ürünler yapılmaya başlandı. Avanos'ta yapılıyor gördüğünüz bütün her şey.
Şimdi Hititler'de kullanılan bazı objeler var. Hem de çok detaylı objeler var aslına bakarsanız. Ferhat abi, şimdi özellikle Hititler'de kullanılan objeler var, nesneler var. Mesela o halkalı Hitit gibi.
Evet, şu Hitit testisi eski törensel içecek kabı olarak yapmışlar. Törensel böyle ayinlerde, törenlerde falan böyle hükümdarlara işte o zaman şeylerine, büyüklere içecek ikram edilmiş. Şu şekilde servis yapılmış. Böyle omuza takırlarmış.
Hı hı.
Ondan sonra böyle kadehlerini ellerine alın, bu şekilde servis yapılmış. Biz de size su ikram ediyoruz Serpil Hanım. Bakın şu şekilde.
Çok güzel. İçelim şimdi, buz gibi olur onun suyu.
Tabii bu testinin bir özelliği zaten suyu soğutması aynı zamanda.
Şimdi özelliği var değil mi?
Evet, içinde kirecini falan alıp suya tabii testinin gözenekli olduğu için kirecini alıyor, suya ayrı bir tat veriyor.
Soğuk tutması. Kireci de mi alıyormuş? Evet, bakalım. Süper, gerçekten buz gibi bir su içerisinde.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum. Şimdi özellik şu ki omzunuza takıyorsunuz ve bir saygı gösterisinde bulunuyor.
Tabii karşıdaki insana da saygı ifade ediyorsun eğilerek, yani şu şekilde.
Yani evet, eğiliyor. Normal bir sürahi gibi elinizde tutup bardağı doldurmuyorsunuz.
Şu şekilde, evet.
Aynı zamanda işte hükümdarına saygı niteliğinde eğilerek ikram ediyor içeceği.
Testi Avanos'un toprağından yapılan, çamurundan yapılan bir testi. Dört parçadan ilk önce şu halkasını yaparsınız. Ağzını, ayağını, kulpunu parça parça yapıp gövde ilave edersiniz. Ondan sonra kurutup fırında pişirirsiniz. Daha sonra içleri sırlanıyor, bu testinin içi sırlanıyor daha rahat kullanılabilmesi için. Üzerindeki desenler tamamen el çizimi, kalemle, rapto kalemle elde çiziliyor.
En önemli özelliğinden biri de bu.
Tabii tabii, el yapımı her şeyiyle yani.
Bayanlar ellerinde tek tek çiziyorlar. Evet. Şimdi orada bir gözyaşı şişesi var.
Gözler.
Çok da enteresan, hikayesi de garip. İşte böyle genç kızların hayali gerçekleşiyor dolarsa gibi hikayeler var.
Hititler zamanında hep savaşlı yıllarda bu gözyaşı testlerini erkeklere yaparlarmış, eşlerine veya işte sevgililerine veya kız arkadaşlarına verip hani savaşlı yılda sağ salim dönebilmesi için gözyaşları da kadınlar çok ağladığı için araya gitmesin.
Hı hı.
<laughs> Sürekli gözyaşlarını bunu da kullansın, biriktirsin, dilekleri kabul olsun, sağ salim dönebilsin diye eşleri.
Dönsünler diye savaşa gidenler.
Evet, o anlamda kullanıldı bu kapı.
Yani şöyle ağlayıp dolduruyormuş.
Tabii tabii, gözyaşı bunun ağzı biraz daha geniş oluyor. Damlası araya gitmesin diye.
<laughs> Dolar mı ki bu?
Şu tarzda gibi bir şey.
Ağla ağla dolar mı bu?
Toprağın bir özelliği zaten dışına veriyor, terletiyor. Doldurması çok zor bir ihtimal bunun.
Zor mu?
Tabii.
Yazık o zaman. Çok uğraşacak.
Çok yıllar önce bunlar tunçtan, camdan falan da yapılmış. Metallerden de yapılmış. Toprak altı kazıldığında çıkıyor ya.
Evet. Cam olunca daha mı rahat doluyormuş acaba?
Tabii toprak emmiyor şeyi, gözyaşı.
Hı hı. Farklı farklı renkleri var. Hem halkalı Hitit'in hem gözyaşı şişelerinin.
Biz bunları asıl orijinal rengi bunlar. Bu renkte, sarı dediğimiz renkte.
Yani o figürlerle aynı zamanda, öyle değil mi?
Bunlar tabii.
O savaş figürleri vesaire.
Hep üzerindeki motiflerin her şeyin farklı farklı anlamları var zaten o üzerindeki motiflerin. Savaş tanrıçası, savaş arabaları, Ondan sonra Hitit keçileri falan. Farklı yarım yorumları var onun üzerinde.
Sadece bu odayla sınırlı değil, diğer odalara da geçelim değil mi? Orada daha farklı şeyler de var.
Tabii. Tabii buyurun.
Evet, burası da farklı bir oda. Burada tamamen natural renkler var.
Evet, Avanos'un genelde doğal rengi dediğimiz böyle kırmızılı, açıklı, koyulu şu küplerin renkleri. Yani Avanos'un toprağının fırından çıkış ana rengi bu renkler, gördüğünüz renkler.
Hı hı. Toprağa herhangi bir renk yapılmıyor, öyle mi?
Yok, natürel ana rengi bu. Şu anki gördüğünüz mumluklarımız, bunun içinde mum veya lamba takıp kullanabileceğiniz.
Hı, çok güzel.
İşte üzerinde farklı çalışmalar yapılmış vazolarımız.
Hı hı.
Şurada gördüğümüz fincanlarımız, kaplarımız, kahve yapmaya, Türk kahvesi yapmaya çok güzel cezvelerimiz var.
Evet, cezve bile yapılmış. Orada bardaklar var.
Bu kabın özelliği zaten şey yapıyor. Çok güzel kahveye bir yoğunluk veriyor. Aynı bol köpüklü kahve içebiliyorsunuz. Aynı zamanda tabii bunu kendi fincanından içmek şartıyla yani.
<laughs> Evet, fincanları da var.
Tabii.
Gerçekten çok güzel. İkramlıklarda hoş görüntü verecek bir olay gerçekten fincan ve cezvesiyle birlikte.
Burada gördüğümüz küpler, şuradaki gördüğünüz yerdeki küplerin birçoğu hep eski küpler. Yani en kötüsü, yani en kötüsü anlamında dedim yani en eskisi 150-200 senelik, 30-40 yıllık olanlar da var.
En eskisi.
Bunlar yıllar öncesinde içinde hani evimizde, mutfağımızda, buzdolabımız falan yokken kullanma kabı, kuru bakliyat saklama, bulguru, peyniri, salçası, turşusu kullanabilmek için yapılan küpler yani.
Hı hı. Evet. Evet, çok güzel.
Güller, eller.
Evet, yine çok farklı odalardan bir tanesi. Özellikle süs eşyaları burada dikkatimizi çekiyor ve bizim en çok gördüklerimiz diğer illerde bunlar.
Yöresel peri bacalarımız, işte insanlar evine alıp dekor olarak kullanabileceği.
Evet.
Buna biz tabaklı peri bacası diyoruz. İşte bunun altına mum koyuyor yanlarına. İçine de elektrik lambası, ışık takıyor kabloyla.
Süper.
Böyle hem gece lambası gibi aydınlık oluyor.
Çok güzel.
Hem de farklı bir görüntüsü var. Şurada Asmalı Konağımız. Çok meşhur dizimizin Asmalı Konak setinin evi yani.
Hı hı. Yoğurt mayalama kabları var mesela bu tarafta.
Yoğurt mayalama kabımız. Şu gördüğünüz kabımız da yoğurt mayalama kabımız. Bunun bir özelliği, az önce içeride anlattığım gibi su kabı, yani bu kap suyu dışına terlettiği için bunda normalde evde nasıl maya olursa bu kapta maya olur. Ağzını yüzünü sarıyoruz gene. Biraz bekledikten sonra bu özelliği dışına terletiyor ya.
Hı hı. Evet.
Yoğurdun suyunu alıyor. Dışına terlettiği için sert bir yoğurt yiyorsunuz yani bunun içinde.
Yani yoğurtun içerisindeki suyu dışına atıyor ve
Tabii. Az susuz ya az sulu mu diyeyim, nasıl tabir eden? Susuz bir yoğurt yiyorsunuz ya. Sert bir yoğurt.
daha böyle süzme yoğurt gibi sert oluyor.
Aynen öyle, sert bir yoğurt yiyorsunuz. Bunun da mevcut değişik boyları var elimizde zaten. Bu yaklaşık 3 litre alıyor. 3,5 litre, 4 litrelik mevcut boyları var bunun.
Harika. Yine orada yemek yapılan çömlekler var.
Hem buzdolabına
Dediğimiz gibi fırınlar için olanlar var ve şunlar mesela bizim çocukluğumuzda hatırladığımız su testileri değil mi?
Bunlar bildiğimiz su testisi. Lık lıkı deriz biz buna. İçinde su lık lıkı.
Ne dersiniz? Lıklıkı ismi.
İçine su koyarsan döküyor lık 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 diye ses çıkartır. Bunun özelliği.
O yüzden de lıklık olmuş ismi.
Evet, evet.
Evet, en çok gördüğümüz ve bildiğimiz testidir hepimizin. Yine aynı şekilde dediğimiz gibi işte yemek yapmak için olanlar.
Güveç kaplarımız. Hani bunu anlatmak şimdi anlatırım da bunu nasıl yapılır diye ağzımız falan sulanır böyle. <laughs> Bunda güveç yapıyorsunuz. Kuru fasulye türlü. Hani Kayseri'nin yöresel pastırmalı kuru fasulyesi de çok güzel oluyor bunun içinde böyle.
Süper, evet. Yani çok lezzetli olur.
Ocakta, fırında her tarafta kullanabilirsiniz. Kesinlikle. Hem sağlıklı hem lezzetli yani.
Bunun yemeği kesinlikle öyle. Çok tadı çok farklı olur.
Evet.
Atölyedeki bir odada Osmanlı motiflerinin canlandırıldığı Çin işlemeciliğinden seramik üzerine yapılmış. Burada çok renkli görünüyor. Hoş görünüyor.
Buradaki ürünlerin %80'i tarz olarak Çinli seramik dediğimiz ürünler. Örneğin şu elimizdeki şu gördüğünüz ürün, özellikle motifler Osmanlı minyatürü dediğimiz motifler var bunlar üzerinde.
Evet.
Bunlar tek tek kıl fırçalarını elde çiziliyor.
Evet.
Ondan sonra renklendiriliyor, fırınlanıyor, sırlanıyor. Ondan sonra hizmete veriliyor. Yani satışa sunuluyor, satışa sunuluyor.
Satışa sunuluyor.
Tamamen el boyaması. Şu tarz gördüğünüz üründe kabartma dediğimiz Çinli seramik.
Hı hı.
Tamamen şu noktalarına kadar, en ince noktasına kadar elde yapılıyor. Hiçbir fabrikasyon bir işimiz yok bizim.
Süper.
Tamamen el boyaması. Bunlar el bayanları ya.
Bunlar hepsi sizin ustalarınız tarafından çıkıyor.
Evet, ev kadınları çizimini yapıyor bunlar burada çalışıyorlar. Yaklaşık 20-25 kişi çalışan elemanımız var. Bu çizimleri yapan. Biz ustalar olarak çömleğini yapıyoruz.
Hı hı.
Onlar da kurulmuş, fırınlanmış ürün üzerine desen, boyama, çizim aşamalarını yapıyorlar.
Peki o zaman bu çömlek yapımını da görelim değil mi Ferhat abi?
Tabii çömlek yapımını da görelim. Hatta deneyelim de.
Deneyelim. Peki. Başlayacağız şimdi çömleğimizi yapmaya. Yalnız Aşık Seyrani'nin, Develi Aşık Seyrani'nin Avanos için söylediği bir beyt var.
Söylediği bir beyit.
Hem onu alalım hem hikayesini alalım senden Ferhat abi.
Kör de bilir Avanos'un yolunu, testi bardak kırığından bellidir. Bundan yaklaşık 70-80 yıl önce veya 100 yıl önce Avanos'ta yapılan çanak çömlekleri sadece bu bölgede satımı zaten yapılıyordu da ta ki dışarıya, yani diğer illere, ta ki